Sebze veya meyve seçerken göz alıcı parlaklığı sizi yanıltmasın çünkü ölümcül sonuçları olabiliyor. Tehlikenin adı parafin. Korunmaksa zor ama imkansız değil.
Kazıdığımız zaman ürünün üzerinde mumsu tabakasını rahatlıkla görebiliyoruz.
Kazıdıkça bembeyaz bir madde çıkıyor. Ürün tarladayken değil, sonradan ekleniyor. Adı parafin. Etkisi ölümcül.
Kanser ve benzeri bir takım metabolik hastalıklara kadar varabilecek riskleri söz konusu.
Üretim aşamasında değil, dağıtım sırasında kullanılıyor. Amaç sebze ya da meyveyi daha cazip gösterip pahalıya satmak. Parafinle kaplanan ürün pırıl pırıl parlıyor, tüketiciyi cezbediyor.
Mumsu tabakalarla hem raf ömrünü uzatıyorlar hem de parlaklık vererek albenisini kazandırıyorlar.
Sadece elma değil, armut ve salatalık gibi kalın kabuklu ürünlerin tamamında kullanılabiliyor. Tüketicinin fark edebilmesi ise çok zor.
Kesinlikle bir petrol türevi olduğu için çok tehlikeli bir madde. E, kimyasal olarak kullanılan bir e, kaplama maddesi.
Elmamızın üzerindeki maddeyi bir maket bıçağıyla kapağın üzerine kazıdık. Birazdan da yakmayı deneyeceğiz ve bakalım nasıl bir tepkime verecek.
Ateşi görünce eriyen parafinin sanayide tercih edildiği alanda mum üretimi. Teması değil ama sindirim yoluyla alınması hastalıklara davetiye çıkarıyor.
Kanser ve benzeri bir takım metabolik hastalıklara kadar varabilecek riskleri söz konusu.
Her parlayan ürün tehlikeli değil. Çünkü bitkisel mumsu kaplamaların sağlığa bir zararı yok. Ancak merdiven altı üretim sayılabilen parafinden ayırmanın yolu da tüketici için zor. Sadece laboratuvar testleriyle anlaşılabiliyor.
Sebze ve meyvelerin kabuğuna yapışan parafin aynı zamanda tarımda üretim sırasında kullanılan zirai ilaçların da üzerini kaplıyor ve artık zirai ilaçlar yıkandığında çıkmayacak hale geliyor. Peki alışveriş sırasında bu tehlikeden korunmak için neler yapmak gerekiyor?
Elde yapışkanlık hissini bulundurmaması gerekiyor. Çünkü bu yapışkanlık hissi bu e, mumsu uygulamanın aslında kimyasal olduğunun bir göstergesi. Siz istediğiniz kadar yüzeyini e, yıkamaya çalışın. Eğer kabuğuyla beraber tüketeceğiniz için ki e, siz de bu ürünleri vücudunuza almış oluyorsunuz. Ve kimyasal bir e, mumsu madde ise bu direkt olarak toksik etki uzun sürede e, vücudunuzda bırakabilir.